Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Kahvaltı mekanına geldik. Cumalıkızık köyündeyiz. Turumuzun vermiş olduğu kahvaltıyı afiyetle yedik. Güzeldi. Biz beğendik. Tavsiye ediyoruz. Sen ne söylemek istersin?
Yani burası Uludağ'ın etekleri, Cumalıkızık köyü. 7 tane köy Osmanlı İmparatorluğu zamanında buraya kurulmuş. Diğer 6 tanesi ayakta kalamamış. Sadece burası Cumalıkızık Köyü olarak kalmış. Ayrıca 700 yıllık bir köy. Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalan tek köy. Başka bir köy yok yani orijinal olarak. Ve buradaki evlerde restoran olarak, kahvaltıcı olarak hizmet vermekte. Ayrıca buranın önemini arz eden durumlardan birkaçı ise filmlerin, dizilerin burada çekilmesi.
Evet.
2004 yılında Kınalı Kar, Emrah'ın çekmiş olduğu dizi burada çekilmiş. Ferdi Tayfur'un 1977'de, rahmetli Ferdi Tayfur'un 1977'de Susadım Çeşmeye Varmaz Olaydım klibi burada çekilmiş. Aynı zamanda Kenan İmirzalıoğlu da burada dizinin bir kısmını çekmiş.
Kısa bir film olarak burada.
Evet, yani Kızıkköy, Osmanlı İmparatorluğu'na kalan güzel bir köy. Şimdi buradan sonra da köyün içini gezip Uludağ'a çıkacağız. Ayrıca şunu da belirteyim. Bu Cumalıkızık Köyü Dünya Mirası olarak UNESCO tarafından da tescilini almış, tescillenmiş. Gezip görmekte fayda var, tavsiye ederim. Tatile Özlem farkıyla, Tatile Özlem turu gerçekten.
Evet, bu tatil Özlem farkı kahvaltısı var. Bursa'da İskender'i var.
Evet. Tur paketinde şöyle oluyor. 1250 TL kişi başı oluyor. İstanbul çıkışlı biz geldik. Sabahleyin serpme kahvaltı veriliyor. Cumalıkızık Köyü'nde bu köy geziliyor. Daha sonra Uludağ'ın zirvesine çıkılıyor. Kayak merkezine. Orada 4 saat serbest zaman verildikten sonra öğle yemeği olarak da Bursa'nın merkezinde Bursa İskender'i sunuluyor. Bunlar 1250 liranın içerisinde hepsi. Yani gayet uygun, mantıklı, tavsiye ederim. Şimdilik iyi gidiyor.
Yani günübirlik bir tatil için uygun ve mükemmel.
Ne diyoruz? İyi seyirler diliyoruz.
<laughs> İyi seyirler diliyoruz. Evet, sizlere de şöyle bir görüntü alayım. Tur paketiyle gelen misafirler bizler gibi.
Evet, yeri mekan güzel. Hoş bir ortamı var. Ortada güzel bir kış sobaları var. Soba yanıyor hem de gürül gürül. Şöyle sizler için tekrar çekeyim. Evet, tam bir kış konsepti. Sesini de duyuyorsunuz galiba. Evet.
Üniversite var.
İki de kestane atsan güzel pişer.
Burası Cumalıkızık Köyü Doğa Restoran diye geçiyor.
Cumalıkızık Köyü Doğa Restoran.
Doğa Restoran diye geçiyor. Güzel yani, nezih bir yer. Kahvaltıları da lezzetli. Çalışanları güler yüzlü. Tavsiye edilir.
Daha ne olsun?
Yine de tercih gelen misafirlerin.
Evet. Hadi bakalım. Aa bak şurada da kabaklar varmış hadi. Ve ben onları sonradan gördüm. Kahvaltıda yediğimiz kabaklar. Evet, Cumalıkızık Köyü'nde kahvaltı yaptık tekrar. Burası güzel bir iç mekan. Sobası var. Güzel güzel yanıyor. İsterseniz sobayı da çekelim. Aşağıdan da çekebilirsiniz. Of, tam bir kış konsepti. Güzel, güzel. Gezeceğimiz daha çok yerler var.
Şu şekilde etrafı da gösterirsek. Evet, kahvaltı yaptığımız mekan burası. Şöyle çalışanlar güler yüzlü.
Güler yüzlü.
Evet, hizmetleri güzel. Hakkını verelim.
İlgililer, alakalılar.
Hı hı. Evet, burada da yine bu turlar, burada da kahvaltılarını veriyorlar. Evet, bu şekilde turumuz devam ediyor.